Haydi gidelim dostlar hayvanlar ülkesine, İhtiyar Filin Cumhuriyeti'ne. Sen de eşlik etmek ister misin bize? Bir zamanlar ihtiyar mı ihtiyar bir fil varmış. İhtiyar fil bu ülkenin lideriymiş. Sorunları çözer, küsleri barıştırırmış. Bu ülkede kediler, köpekler, maymunlar, arılar gibi bir sürü hayvan yaşarmış. Son zamanlarda hayvanlar arasında anlaşmazlıklar çıkmış. Köpek Zeytin ile kedi Bulut birbirini kıskanmaya, Şaşkın ve Şakir isimli maymun kardeşler ise birbirinden muz çalmaya başlamışlar. İhtiyar fil yorgun düşmüş, yatak döşek yatmaya başlamış. İlk zamanlarda hayvanlar ihtiyar filin kendiliğinden iyileşeceğini sanmışlar ama gün geçtikçe yemeden içmeden kesilmiş. Günler geçmiş, ihtiyar fil bir türlü iyileşememiş. Sorunlar da iyice artmış. Hayvanların akıllarına Doktor Kırpık gelmiş. Kırpık çok bilge bir kirpiymiş. Doktor Kırpık'ın kapısını çalmışlar. Tak tak tak. Doktor Kırpık, Doktor Kırpık, ocağına düştük, bize yardım et. İhtiyar fil çok hasta, bize bir çare söyle. Öncelikle etmeliyim ihtiyarı muayene, demiş Doktor Kırpık. Hep birlikte ihtiyar filin evine gitmişler. Doktor Kırpık eğilip ihtiyar filin kalbini dinlemiş. Güm güm, güm güm. Kalbim birazcık yorulmuş. Söyle bakalım seni ne üzdü? Halkım hep kavga içinde. Tükettiler gücümü, diyerek ağlamaya başlamış. Doktor Kırpık onu iyileştirmenin bir yolu olduğunu söylemiş. Hemen toplaşmış hayvanlar. Doktor Kırpık, İhtiyar iyileşsin istiyorsanız şu dağların arkasında yetişen sevgi otu, bir tutam güven çiçeği ve birazcık da yardımlaşma otunu karıştırın ve bu karışımı ihtiyara içirin. Hayvanlar hep bir ağızdan, tabii biz bunu liderimiz için yaparız. O yokken çok mutsuzuz, demişler. Sabaha karşı birlikte dağların eteklerinde yetişen bu otları aramaya başlamışlar. Doğayı çok iyi bilen kraliçe arı da onlara rehberlik etmiş. Dağa tırmanırken Zeytin ve Bulut itişmeye başlamışlar. Gereken otları önce kimin bulacağını tartışıyorlarmış. Kedi Bulut hızlıca koşunca Zeytin ona yetişememiş.
Hayır, o da ne? Kocaman bir kaya bulutun üstüne düşmek üzereymiş. Patisi bir sarmaşığa dolanmış. Zeytin bunu görünce hemen koşup bulutu kaya düşmeden kurtarmış. Bulut ona teşekkür etmiş ve demiş ki: "Etmeyelim artık kavga. Sen olmadan düşerdi üzerime koca bir kaya. Haydi dost olalım, sarıl bana." İki yakın arkadaş zirveye tırmanıp sevgi otunu bulmuşlar. Maymun kardeşler durur mu hiç? Onlar da güven çiçeğini aramaya başlamışlar. Araya, taraya sonunda bulmuşlar. Ama çiçekten sadece bir tane varmış. Etrafında da bir sürü zehirli dikenli otlar. Maymun kardeşler korkmuş. Ya onlara dokunup zehirlenirlerse? Ama ihtiyar fil için bu çiçeği almak zorundalarmış. Küçük kardeş gitmeyi denemiş ama az kalsın zehirli çiçeğin üstüne düşüyormuş. Küçük kardeş denemiş. Dikenli çalılar ayağına batmış. Kraliçe arı demiş ki, bu zehirli çiçeği ancak el ele tutuşarak koparabilirsiniz. Yoksa size zarar verir. Bu çiçeği de halletmişler. Sıra gelmiş sonuncusuna. Ama onu hiç kimse bulamamış. En iyisi kraliçe arıya danışmak demişler. Kraliçe arı her yeri gezerek yardımlaşma çiçeğini bulmuş. Sonra bütün otlar toplanıp doktor Kırpık'a götürülmüş. Kırpık bir ilaç hazırlamış ve ihtiyara içirmişler. İhtiyar biraz uyuyup dinlenmiş. Kalktığında kendini daha iyi hissediyormuş. Bir de bakmış ki kedi ile köpek saklambaç oynuyor. Maymun kardeşler ise bir ağacın altında oturup muzlarını paylaşıyorlarmış. Gözleri dolmuş ihtiyar filin. Halkının artık iyi anlaştığını görünce odasına çekilmiş ve bol köpüklü Türk kahvesini yudumlarken balkonunda ülkesini izlemiş. İhtiyarın hastalığına bulundu çare, şimdi herkes barış içinde, sevgi ve güvenle yaşadılar ülkelerinde.